Evet, valla turnuvadaki maçlar gayet centilmence, fair play çerçevesinde geçiyor. Sporcularımız oldukça iyi niyetli. Güzel maçlar da oluyor. Ben bütün takımlara başarılar diliyorum.
Bu organizasyon Gümüşhane şehrinin gerçekten kapasitesinin üzerinde bir organizasyon oluyor. Bu şansımız olarak da bu grubun ölüm grubuna düştük diyebilirim. Ama bu grupta işte ikinci olmak da büyük bir başarıdır bizim için. Gruptan çıkmaya çalışacağız. Hani bu organizasyonda emeği geçen tüm herkese teşekkür
Biz Maksat Muhabbet takımı olarak 3 senedir turnuvalara katılıyoruz. <laughs> Ama sonuç ortada, hiçbir şey yapamıyoruz. Bu sene inşallah gruplarda çıkmayı planlıyoruz. İlerisi hedefimiz değil. <laughs> Finalde falan karşılaşamayız. Böyle yani. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Maçı kaybettik. Bu maçı kazanmak zorundayız. Avaraj da önemli tabii. Vallahi arkadaşlarıma güveniyorum. Bakalım bu maçı kazanacağız. Bir de son maça kalacak büyük ihtimalle. Son maçı da kazanmayı düşünüyoruz. Yani iyi hazırlandık. İnşallah kazanırız bu maçı. Arkadaşlarıma güveniyorum.
Kardeşim öncelikle turnuva çok güzel bir şekilde devam ediyor. Sakatlarımız çok oldu. Bugün 3 tane ekstra sakatımız oldu. Bazı sıkıntılar yaşıyoruz ama hiçbir şekilde mücadelemizden taviz vermeden en iyi bir şekilde bu maçı da alıp önümüze bakmak istiyoruz. Turnuvada da güzel takımlar ortaya çıkmaya başladı. Grup maçlarından sonra çok güzel bir turnuvanın devam edeceğini geçen senelere göre düşünüyorum. İnşallah bu maçı da alnımızın akıyla alıp yolumuza tekrar devam edeceğiz.
İlk maçımızı kazandık. Biraz son zamanlara doğru, sona doğru biraz zorlandık ama kazanmayı bildik. Bu sefer rakip biraz daha güçlü. Biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah yeneceğiz ama yani bu sene, geçen sene pek iyi değildik. Bu sene gruptan çıkmayı istiyoruz. İnşallah olur yani.
Biz ilk maçımızı yırttık. Bu maç zor bir maç. Tsubasa takımı iyi oynuyormuş galiba. Ama biz takımımıza güveniyoruz. Bu maçı da kazanacağımıza eminiz. Ya favori olmasak da yani bu maçı alacağız ve turnuvada favori aralarına girmeyi düşünüyoruz.
Allah'ın izniyle kazanacağımızı düşünüyoruz. Rakip bizim için önemli değil. Çıkıp maçımızı oynayacağız.
Grup liderliği bizde şu an. At Spor Kulübü olarak iyi hazırlandık. İyi bir kadromuz var. Bütün takımlara başarılar dilerim. Serkan abiye de teşekkür ederim. Çok güzel bir hakem bulmuş. <laughs> Çok güzel. Herkese başarılar dilerim yani.
İkinci maçımızı oynayacağız turnuvada. İlk maçta güzel bir galibiyet aldık. Farklı skorla. Rakip güzel rakibe benziyor. İnşallah güzel maç olur. Dostluk için geçer.
Başarılar diliyorum.
İkinci maçımıza çıkıyoruz. Gerçekten güzel ve centilmen geçen bir turnuva. Herkes burada güzel bir vakit geçiriyor. Serkan abiye de ayrıca teşekkür etmek lazım. Bizi tekrar buluşturdu. Benim bu üçüncü turnuvam. 3 senedir buradayım. Artık alıştık. Yeni yeni insanlarla kaynaşıyoruz. Her şey çok güzel. İnşallah ikinci maçımızı da kazanıp 6 puanla yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi gruptaki ikinci maçımıza çıkacağız birazdan. İlk maçı 5-3 yendik, 3 puanımız var. Çıkabilmek için de bir 3 puan daha gerekecek. Yani ikinci maçımızda yenmek için sahaya çıkacağız. Rakibimiz de iyi bir takım. Onlara da başarılar diliyoruz. Güzel gidiyor her şey turnuvada. İnşallah böyle devam eder. Sorunsuz bir şekilde de kapatırız. Teşekkür.
Geçen maçı biraz zorlasak da yenildik. Ondan dersler çıkardık ama takımımız fena değil. Güveniyorum ben arkadaşlarıma. Bu maçı da alıp diğer maçı da alıp gruptan çıkmayı planlıyoruz. Rakibimiz de fena değilmiş, iyi oynuyorlar. Bence güzel bir maç olacak. Arkadaşlara başarılar.
Kazandık. İkinci maçımıza çıkacağız. Rakip iyi bir takım. Kazanmak istiyoruz. Elimizden geleni yapıp kazanmaya çalışacağız. Takıma başarılar diliyorum.
Maç başlangıcında iyiydik. Yani 40 dakika, 45 dakika sabrettik. Dayandık, direndik. 1-0 geriye düştük. Sonra arkadaşlarım ileri çıkmamı arz etti. Ben de çıktım, elimden geleni yaptım. Arkadaşlarım izlettiler. Rakip. Teşekkür ediyorum hepsine çok çok.
Golü anlatır mısın?
Gol. Ahmet Öz var bizim. Ahmet Öz topu çıkardı. Tam orta sahanın biraz önünden, yani sol kanattan vurdum, çataldan içeri girdi.
Birinci maçımızı farklı skorla kazandık 7-1. İkinci maçımızda 5-1'lik kolay bir skorla kazandık, farklı bir skorla. 3 tane gol attım, mutluyum. Takımım iddialı final oynamayı düşünüyoruz. İnşallah da olacak.
İlk maçta şanssız bir mağlubiyet aldık. Takımımız aslında çok iyi. Yani şampiyonluğa da oynayabilecek seviyedeyiz. Hepimiz 5-6 aydan beri beraber çalışıyoruz. Bu maçta istediğimiz avarajdı ve istediğimizi aldık şu an. Bir avaraj öndeyiz. Diğer maçta berabere kalsak da gruptan biz çıkıyoruz. İnşallah Allah izin verirse cumartesi günü burada hep beraber kutlayarak gruptan çıkmamızı <laughs> gideceğiz. Allah herkesin yardımcısı olsun.
2'de 0 yaptık. Çok kötü bir durum tabii. Hiç ümidimiz kalmadı gibi. Bakalım hayırlısı işte. Önümüzde son bir maçımız var. Onu kazanacağız. Artık üçüncülüğü zorlayacağız yani.
Güzel bir oyun oynadık. 3 farklı kazandık. Hani aslında istediklerimizi tam anlamıyla sahaya yansıtamadık ama güzel bir galibiyetti. En azından umut verici.
Maça iyi başladık. 1-0 öne geçtik ama son dakikada bir gol yedik. Hayırlısı olsun, galiba elendik.